Ne zaman Arsene Lupin yaşamına kazınmış pek çok doğaüstü maceralardan birini ilişkilendirmeye kalksam, sanki o maceraların en sıradanı bile okurlar tarafından biliniyormuş gibi bir utanma duygusuna kapılıyorum. Aslında bu kadar yetenekli bir şekilde tarif edilmiş ulusal hırsızımızın bir eylemi yok. Üstelik ne büyük bir tanıtımını yapılmıştır, ne büyük aşamaları çalışmıştır. Bir maceradır ne de kahramanlara atfedilen işleri anlatan öyküleri özellikle göz önüne alarak tartışılmış bir eylemi vardır. Örneğin gazetelerde kocaman siyah başlıklarla 514 nolu piyango bileti, Henry Martin bulvarında cinayet, Mavi Elmas gibi merak uyandıran bölümleri bu başlıklar altında verilen Sarışın Lady'nin ilginç öyküsünü bilmeyen var mı? İlgi, ünlü İngiliz dedektifi Sherlock Holmes'un müdahalesiyle daha da arttı. Heyecan, o ünlü sanatçıların arasındaki mücadeleye damgasını vuran pek çok değişiklikle daha da yükseldi. Ve caddelerde gazeteci çocukların "Arsen tutuklandı" diye bağırdığı gün bulvarlarda nasıl da heyecan yarattı. Öyküleri şimdi tekrarlamamamın sebebi gizemi çözmek için bir anahtar yaratmak. O maceralar artık sildiğim bir bilmezliğin zarfı içinde her zaman hapsedilmişti. Eski gazete haberlerimi yeniden oluşturuyorum. Eski röportajlarla bağlantı kuruyorum. Eski mektupları bulunduruyorum ve elimde tüm malzemeleri düzenleyip onları mutlak doğruya indirgedim. Bu çalışmadaki işbirlikçilerim Arsène Lupin'un kendisiyle Sherlock Holmes'un arkadaşı ve sırdaşı olan tanımlanan Wilson. O iki telgraf yayınlandığında hepiniz kopan kahkaha tufanını anımsarsınız. Arsène Lupin. İsmi kendi başına merak uyandıran bir isim. Basın için bir eğlence vaadi. Banka müdürü şu gerçeklere dayanarak hemen bir soruşturma başlattı. 514 nolu 23. seriden bilet. Daha sonra atından düşerek ölen bir topçu subayı olan Bessie'ye Versailles'da piyango kurumunun bir şubesinde satıldı. Ölümünden kısa süre önce arkadaşına bileti verdiği söylenmişti. Ve o arkadaşı benim diye onayladı Monsieur Gorbeau. Kanıtlayın dedi banka müdürü. Elbette kanıtlayabilirim. En az 20 kişi Monsieur Bessie ile yakın arkadaş olduğumuzu ve onunla sık sık Café de la Place d'Armes'da buluştuğumuzu söyleyeceklerdir. Ona iyilik olsun diye bir gün o bileti 20 franka o kafede almıştım. Bunun için şahidiniz var mı? Yok. Peki bunu nasıl kanıtlamayı umuyorsunuz? Bana yazdığı mektupla. Ne mektubu? Bilete iliştirdiği mektup. Gösterin o zaman. O da biletle birlikte çalındı maalesef.
O zaman onu bulmalısınız. Kısa süre sonra Arsène Lupin da mektubu öğrendi. Kendisinin resmi kurumu olan Echo de France adlı gazetede kısa bir paragraf yer aldı. Ve paragrafta kendisinin hisse sahibi olduğu ve Arsène Lupin'un haklarını temsil eden onun avukatı ve resmi danışmanı olan Monsieur Detinan, Monsieur Bessy'nin bu mektubu bizzat Arsène Lupin'e yazdığını iddia ediyordu. Bu haber büyük bir kahkaha kopartmıştı. Arsène Lupin bir avukatla birlikte. Arsène Lupin, modern toplumun kural ve geleneklerine uyarak Paris'te çok iyi tanınan bir avukatı kendisine tuttu. Monsieur Detinan, Arsène Lupin'a tanışmaktan hiç keyif almazdı. Gerçekte pişmanlık duyuyordu aslında. Ama yine de bu gizemli genç adam tarafından tutulmuştu ve bu seçimden dolayı büyük bir gurur duyuyordu. Müvekkilinin hakkını savunmak için en iyi şekilde hazırlandı. Monsieur Bessy'nin mektubunu göstermekten mutlu, hatta onur duymuştu. Ama mektup el değiştirmeyi kanıtlasa bile satın alan kişinin ismini belirtmiyordu. Sadece sevgili dostum yazıyordu. Sevgili dostum ben oluyorum diye ekledi Arsène Lupin mektuba iliştirilmiş küçük nota bakarak. Bunun en iyi kanıtı da mektubun bende olmasıdır. Gazeteci sürüsü sadece şunu tekrarlayan Monsieur Gorbeau'ya doğru hızla yöneldi. Sevgili dostum ben oluyorum. Arsène Lupin biletle birlikte mektubu da çaldı. Bırakın da kanıtlasın diye hemen cevabı yapıştırdı Arsène Lupin. O yapmış olmalı. Çünkü yazı masasını o çaldı diye bağırdı aynı gazetecilerin önünde profesör. Bırakın da kanıtlasın diye cevap verdi Lupin. 514 nolu bilete sahip olduklarını iddia eden iki kişi tarafından oynanan eğlendirici bir komedi filmi gibiydi. Ve Arsène Lupin sakin tavırları zavallı Monsieur Gorbeau'nun sinirleri harap olmuş endişeli haliyle zıtlık yaratıyordu. Gazeteler bu bahtsız adamın feryatlarıyla doluydu. Bahtsızlığını dokunaklı bir açık sözlülükle anlatıyordu. Beyler, Suzanne'in masasını çalan kişi o hergele, anlıyor musunuz? Ben kendimi düşünmüyorum ama Suzanne için istiyorum. Bir düşünsenize, koskoca 1 milyon, 100.000 frankın 10 katı. Ah, o masanın bir hazine sakladığını çok iyi biliyordum. Hasmının masayı çalarken çekmecesinde bir piyango bileti olduğunu bilmediğini ve hiçbir şekilde o piyango biletine büyük ikramiyenin vuracağını öngörmeyeceğini ona anlatmanın bir faydası da yoktu. Profesör şöyle cevap verdi. Saçma elbette, biliyordu. Bilmeseydi neden işe yaramaz eski bir masayı çalma zahmetine katlansın ki? Bilinmeyen bir nedenle ama o zamanki değeri 20 frank olan bir kağıt parçası için değil elbette. 1 milyon frank. Biliyordu. O her şeyi biliyordu. Ah, onun için alçak bir adam oldum.
Ah, onun ne alçak bir adam olduğunu bilmiyorsunuz. Sizden tabii 1 milyon frank çalmadı. Tartışma daha uzun süreceğe benziyordu ama 12. gün Monsieur Gorbeau, Arsène Lupin'dan üzerinde çok gizli ibaresi bulunan bir mektup aldı ve okumaya başladı. Monsieur, basın bizim tartışmamızı eğlence haline getirdi. Sizce de ciddi olmanın zamanı gelmedi mi? Durum şu. Yasal hakkım olmayan bir bilete sahibim. Ve siz de sahip olmadığınız bir biletin yasal hakkına sahipsiniz. Hiçbirimiz bir şey yapamıyoruz. Siz haklarınızdan feragat etmeyeceksiniz. Ben de bileti size vermeyeceğim. O halde ne yapmak gerek? Bunun tek çözümü var. Parayı paylaşmak. Yarım milyon size, yarım milyon bana. Adil bir paylaşım değil mi? Bana göre eşit ve acil yapılması gereken bir çözümdür bu. Bu teklifimi düşünmeniz için size 3 gün süre veriyorum. Perşembe sabahı Echo de France'da önerimi kabul ettiğine dair mesaj sayfasında Arsène Lupin'a hitaben yazılmış gizli bir mesajın olduğunu okumayı bekliyorum. Böyle yaparsanız bileti size vereceğim. Siz gidip parayı alacaksınız ve daha sonra size tarif edeceğim şekilde yarım milyonu bana göndereceksiniz. Reddetmeniz durumunda aynı sonuca ulaşmak için başka yollara başvuracağım. Böylesi inatlaşmaya devam ederseniz sonuçlarına katlanırsınız. Bunun size bedeli ek olarak 25.000 franka mal olacaktır. Bana inanın Monsieur. Her zaman hizmetkarınız olarak kalacağım. Arsène Lupin. Öfkeden deliye dönmüş Monsieur Gorbeau, mektubu göstermek, mektubun bir kopyasının alınmasına izin vermek gibi çok büyük bir hata yaptı. Öfkesi sağduyusunun önüne geçmişti. "Hiçbir şey, hiçbir şey alamayacak" diye bağırıp duruyordu gazetelerin önünde. Paramı onunla paylaşmak hakkı asla. İstiyorsa bileti yırtıp atsın. 500.000 frank hiçbir şeyden daha iyidir. Mesele bu değil. Mesele benim hakkım. Ben o hakkımı mahkemede kazanacağım. Ne? Arsène Lupin'a savaş mı açıyorsunuz? Çok eğlenceli olacak. Hayır, banka müdürüne. Bana 1 milyon frank ödeyecekler. Bileti göstermeden ya da en az bileti satın aldığınıza dair kanıt göstermeden mi? O kanıt var. Arsène Lupin masayı çaldığını itiraf ediyor işte. Ama Arsène Lupin'un sözü mahkemede geçer mi? Önemi yok. Ben savaşmaya hazırım. Gazetecilerin olduğu bölüm neşeyle bağırdı. Bahisçiler Lupin lehine hemen bahse girmeye başladılar. Perşembe günü Echo de France'ın mesaj bölümü halk tarafından büyük bir dikkatle incelendi ama Arsène Lupin'a yazılmış bir mesaj bulamadılar. Monsieur Gorbeau, Lupin'un mektubuna yanıt verememişti. Bu savaş ilanıydı. O akşam gazeteler Bayan Suzanne Gorbeau'nun kaçırıldığını duyurdular.